Vasıta eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde eklendiği sözcüğe diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Bakalım. Onca ısrara rağmen bizimle gelmeyi kabul etmedi. Bakın, bizimle. Yemeğe eşiyle katılacağını söylemişti. Eşiyle. Bu konuyu müdürle görüşsen iyi olur. Müdürle. Büyük bir heyecanla anlattı bizi öğrendiklerini. Bakın, heyecanla. Kiminle tartıştığının farkında değil gibiydi. Kiminle. Bakınız. Buradaki farklılık nerede? Burada. Neden? Bakın. Kiminle görüşsen müdürle. Kiminle katılacak eşiyle. Kiminle gelmeyi kabul etmedi? Bizimle. Kiminle tartıştığını farkında değil. Kiminle? Bakınız. Burada ne var bakın. Kiminle sorusunu soruyoruz. Ama büyük bir heyecanla anlattı derken sorumuz şöyle oluyor. Nasıl anlattı? İşte bakın ne yaptı? Eklendiği sözcüğe diğerlerinden farklı bir anlam kattı. Diğerlerinde kimin ile olduğunu söylerken burada nasıl olduğunu söylemiş oldu. Nasıl olduğunu anlatmış oldu. O yüzden cevap çok net D şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde belirtme hali eki kullanılmamıştır? Bakın. Başını çaresizce sallayarak onay verdi. Bakın baş ı derken bakın ı ilk ı yani baş ı derken onun başı. Başını derken işte bakın bu belirtme hali eki. Sonunda arabası onun arabası bakın arabasını derken bakın belirtme hali eki. Mektubu kimden aldı derken bakın mektup birine ait değil. Sadece belirtiyor. Mektubu diyor. Yine belirtme hali eki. Hayatını sana borçlu olduğunu biliyor derken bakın hayatı onun hayatı, hayatını derken bakın bir de belirtme hali eki var. Ama güneşin sıcaklık ı bakınız. Ne bunlar? Güneşin tamlayan, tamlanan eki. Evin her yeri. Bakın hep bunlar tamlama eki hissediliyordu. Bakın gördüğünüz gibi ilgi ve iyilik ekleri var ama belirtme hali eki olan i yok. İyilik eki olan i var ama belirtme hali eki olan i kullanılmamış. O yüzden cevap A şıkkı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen bilgi örneklenmemiştir? Bakalım. Benim fikrim sizin için daha kıymetli değil mi? Bakınız. İm eki iki farklı görevde kullanılmıştır. Benim fikrim. İlgi, iyilik. Evet, iki farklı görevde kullanılıyor. Hem ilgi eki görevinde hem de iyilik eki görevinde kullanılıyor.
Son zamanlarda kafası bayağı bir karışıktı. Aitlik bildiren ek kullanılmış mı? Evet bakın. Onun kafası bakın bu. Onun kafası. Kimin kafası? Onun kafası bayağı karışık. Aitlik eki, iyelik eki var. Devam. Olayın bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştik. Bakın. Yüklem iki kip eki vardır. Bakın. Yüklemde iki kip eki vardır. Bakıyoruz olayın bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştik derken etmemiştik. Hem mışmış hem dı diye bakın. İki kip eki vardır. Doğru. Metin'in bu davranışı hepimizi öfkelendirdi. Bakınız ilgi eki almış sözcük var mı? Evet bakın Metin'in davranışı. Şuradaki davranışı derken iyelik var. Metin in derken ilgi eki var. Doğru. Peki bu tip görünmez kazalara dikkat edeceğiz derken mez eki geniş zamanın olumsuzu olacak şekilde mi kullanılmış? Hayır. Görünmez kaza derken bu mez geniş zamanın olumsuz olacak şekilde değil, sıfat fiil eki olan görünmez deki mez ekidir o. Nasıl kazalar? Görünmez kazalar derken bakın sıfat yapıyor görünmek fiilini, bakın buradaki mez maz eki. Sıfat fiil ekidir bu. Geniş zaman olumsuz eki değil. O yüzden işte 3'te yanlış bir örneklendirme yapılmış. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bütün sözcüklerin yapısı basittir? Bakalım. Konya'ya gidilir de etli yemek yenmez mi? Bakın gitmekten gidilmek yapım eki, etten etli yapım eki. Can yakan gözler, bakın yakmaktan yakan sıfat fiil eki. O yüzden bakın tabii ki burada yapı tamam basit değil, türemiş de var haliyle. Zil çalar çalmaz bahçede toplanın derken bakın toptan toplamak, toplamaktan toplanmak. Bakın iki tane yapım eki var ardı adına. Danışmaktan danışma, bakın ne tarafta derken bakın mame burada bakın ne yapılıyor? Danışmak fiilinden danışma ismini yapıyor bakın. Yani isim fiil ekidir. Ve kalıcı bir isim haline gelmiştir. O yüzden bakın buralarda sözcüklerin tamamı basit yapılı değildir. Ama buradaki herkes şu an için halinden memnun derken hiçbir sözcük yapım eki almadığı için tamamının yapısı basittir. Cevap C şıkkı. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi farklı bir yapım eki almıştır? Bakalım. İlerleyemiyordu derken bakın ileriden, ileri isminden ilerilemek. Bakınız yani isimden fiil yapma eki var. Sözlenecekleri tarihi diyor bakın. Sözden sözlenmek yani yine isimden fiil yapma eki var. Sulamayı derken bakın su isminden sulamak fiil yapılmış. İsimden fiil eki. Kandan kanamak yapılmış. Yani yine isimden fiil yapma eki.
Çiçekleri koparmamanız gerektiğini derken bakın koparmaktan koparmamak, yani fiilden fiil yapma eki var. İşte diğerlerinden farklı bir yapım eki alıyor. O yüzden cevap 5 yani E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi işlevi bakımından diğerlerinden farklı bir ek almıştır? Tarladan bu sene beklenen verim alınamadı. Bakın vermekten verim yapılmış. Yani bakın fiilden ismi yapma eki, yapım eki. İletişim, iletmekten iletiş, iletişten iletişim bakın yine yapım eki. O kesim zaten olaylara farklı bakıyor. Bakın o kesim diyor. Kesmekten kesim bakın yapım eki. Ne biçim konuşuyorsun sen böyle bakın. Biçmekten biçim yine yapım eki. Ancak yarın doktora gideceğim, belim çok ağrıyor derken bakın bel bir isimdir ve benim belim. İşte bakın bu bir iyelik eki yani çekim eki. O yüzden diğerlerinden farklı bir ektir. Cevabımız B şıkkı. Yani yeni bir sözcük yapmıyor. Diğerleri verim, iletişim, kesim, biçim derken buralardaki ekler yeni bir kelime yapıyor. Yapım eki ama belim derken bakın yeni bir kelime yapmıyor. Çekim eki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapım eki almış bir sözcüğe yer verilmemiştir? Bakıyoruz. Bembeyaz köpükler bırakarak uzaklaştı kıyıdan. Bakın. Uzaktan uzaklaşmak. Yapım eki var. Bırakmaktan bırakarak derken arak erek zarf fiil eki de var. Yani buralarda yapım eki var. Dolunayın denizdeki ışıltılarına basmadan ilerledi hafif hafif sallarken. Bakın. Işımaktan ışıltı, basmaktan basmadan zarf fiil eki. Bakınız. İleriden ilerlemek bakın yapım eki, isimden fiil yapma eki. Sallarken derken bakın bir de ne var? Zarf fiil eki var. Yani burada yapım eki var. Gideceği iskeleye yanaşırken bakın hangi iskele? Gideceği iskele derken ecek acak burada sıfat fiil ekidir. Yanaşırken derken bakın zarf fiil eki de var. Sevinçle gecenin bakın sevmekten sevinç bu arada yine yapım eki var. Sessizliğini sesten sessiz, sessizden sessizlik. Bozarcasına derken bakın casına eki var bakın. Bozmaktan arcasına, bozarcasına bağır derken yine yapım eki var. Adam etrafı izledi bakın izden izlemek. Telaşla inenlere bakın inmekten inen. Aldırmadan bakın. Almaktan aldırmak, aldırmaktan aldırmadan, madan meden. Yavaş yavaş yürümeye başladı bakın yürümekten yürüme. Burada bakın hep yapım eki var ancak notları vapurda okumuştu. Bir banka oturdu, bir kez daha okudu akşamın geç saatlerinde. Bakın hiçbir tane yapım eki yok. Notlar çoğul eki, notları O notlar yani belirtme eki, vapur da hal eki bakın. Okumuş geçmiş zaman, tu bakın bir geçmiş zamanda ikinci bir kip, bir banka, oturmaktan fiil oturdu bakın geçmiş zaman kipi, bir kez daha, okudu geçmiş zaman kipi, akşamın saatleri, akşamın ilgi eki geç zaten ek yok, saatler çoğul eki, saatleri iyilik eki, saatlerinde de hal eki. Yani hiçbir yapım eki burada verilmemiş, kullanılmamış. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki dizelerde altı çizili sözcükler için aşağıda söylenenlerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük hem yapım hem de çekim eki almış diyor. Bakalım. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten. Bakın sevmekten sevilmek. Sevilden bakın sevilmek. Yine bakın isim fiil eki. Yani sevmekten sevil derken fiilden fiil yapma eki. Sevilmek derken mek eki burada isim fiil eki. Ten nedir bakın burada? Uzaklaşma ayrılma hal eki. Yani iki tane yapım bir tane çekim eki var. Yani hem yapım hem çekim eki almış mı? Almış. İkinci sözcük belirtme durumunu almıştır. Sevmekten başka beni bakın ben iyi derken kimi beni işte bakın buradaki iyi iyilik eki değil belirtme durumu ekidir. Doğru. Üçüncü sözcük yalın halde. O çocuk derken bakın çocuk burada çok net yalın halde. Doğru. Devam ediyoruz. Dördüncü sözcük iyilik eki almıştır. O deniz ülkesiydi bakın. Deniz ülkesi. Ne ülkesi? Deniz ülkesi derken bakın buradaki iyi iyilik ekidir. Tamlama yapıyor çünkü. Peki beşinci sözcük türemiş mi? Kara sevdalıydık derken bakın. Sevdalı değil, kara sevdalıydık derken bakın. Kara sevdalı burada bakın nedir? Birleşik sözcüktür. Ve bakın kara sevdalıydık derken de kara sevdalıydık. Yani burada bakın herhangi bir yapım eki yok. Gerisi de bakın zaten şahıs eki ve zaten ek fiil. Yani burada yapım eki yok. O yüzden bakın türemiş değildir. Şimdi kara sevdalı derken sevdalıdaki l'yı biz öyle düşünebiliriz ama kara sevda derken bakın kara sevda burada nedir? Birleşik sözcüktür. O yüzden zaten türemiş diyemeyiz. O yüzden yanlış olur türemiş dersek. Yanlış olan E şıkkı. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır? Bakınız. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki alıp almadığını anlamak için onların kelimesini getireceğiz. Bakınız. Onların neleri? İşte bizde şuraya bir kelime gelecek ki şu ek gelmiş olacak. Leri. Ne? Onların neleri? Diyor ki bakın. Şair evlenmesi geleneksel Türk tiyatrosunun aksine serim düğüm çözüm kısımları bulunan bir olay dizisi üzerine kurulmuştur. Bakın bu kısımlar birilerinin kısımları mı? Hayır. Bu anlamda şair evlenmesi Türk toplumuna ait töresel bir olayı Batı teknikleriyle bakın teknikleri birilerinin teknikleri mi? Hayır. Birleştirerek bir ilki imza atmıştır. Yani şurası bizim için önemli. Yani orada şöyle bir ek lazım bakın. Ların diye.
Birleştirerek bir ilke imza atmıştır. Ayrıca noktalama işaretleri bakın. Burada öyle bir ek var mı? Ların diye yok. İlk defa bu eserde kullanılmış ve tiyatro metin terimleri diyor bakın. Burada ların diye bir ek var mı? Yok. Ama bakın ayrıca bu oyunların malzemeleri, işte oyunların yani onların neleri? Malzemeleri. Gördüğünüz gibi bir üçüncü çoğul kişi eki olup olmadığını nereden anlıyoruz? Acaba burada ona uygun bir ilgi eki var mı? Ona bakıyoruz. O yüzden bakın çok net 5'teki malzemelerdeki leri üçüncü çoğul kişi iyelik ekidir. O yüzden cevap E şıkkı. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi belirtme durumu eki almıştır? Bakalım. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların eskiden aşinasıdır soyum. Bakın benim soyum bu dağların aşinası. Bakın ilgi, iyilik. Yani buradaki belirtme durumu değil. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların. Bakın buraların bekçileri. Bakın ilgi, iyilik. Bu tenha derelerin, bu vahşi kayaların görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Devam ediyoruz. Her gün aynı pınardan doldurup testimizi kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Bakınız. Görmediği, onun görmediği. Yine bakın iyilik. Gün yoktur sürü peşinde bizi bakın. Ne peşinde? Sürü peşinde derken zaten buradaki sürmekten sürü yapılmış. Yani bir yapım eki var zaten. Yine belirtme durum eki değil ama testimiz derken bakın testi kimin? Bizim testimiz, testimizi derken işte buradaki i eki de belirtme durumu ekidir. Testi, testimiz, i eki, testimiz i derken de belirtme durumu eki var. O yüzden cevap 5 yani E şıkkı. Yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Birleşik isim var mı? Evet. Gözyaşları. Bakın birleşik isim. Göz, yaş. Kurallı birleşik fiil var mı? Evet bakın dokunabilir misiniz? Dokunmak. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü isim değildir? Bakınız. Ben Gönen'de doğdum. 20 yıldır görmediğim bu kasaba düşümde artık bir serap gibiydi. Bakın düş. Düş nedir? Düş isimdir. Babamla her zaman önünden geçtiğimiz küçük harap şadırvanı, içinde binlerce kereste tomruğu yüzen nehirciyi hatırlamaya çalışıyorum. Bakınız. Hatır isminden hatırlamak fiili yapılır. Hatır bir isimdir bakınız.
Devam ediyoruz. Okul bir katlı, duvarları badanasızdı. Kapıdan girilince üstü kapalı bir avlu vardı. Biraz ilerleyince küçük ağaçsız bir bahçe. Bakın ilerlemek nereden gelir? İleri isminden gelir. Bakınız ileri isminden. Uzun gurbetlerden sonra vatanına dönen bir adam sevdiği şeyleri göremediği için nasıl hüzünlenirse ben de öyle sabırsızlığa benzer bir acı duyarım. Bakın benzer nereden geliyor? Benzemekten. Benzemek nereden geliyor? Benizden geliyor bakınız. Beniz de yine bir isimdir. Ama etkilemişti nereden gelir? Etkilemek. Etkilemek nereden? Nereden? Etkiden. Etki nereden gelir? Etmek fiilinden gelir. İşte o yüzden bunun kökü isim değil, fiildir. Cevabımız C şıkkı. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Kurallı bileşik fiil var mı? Evet bakın. Söyleyemem bakın. Söylemek fiili ve söyleyemem derken bakın. Söylemem değil, söylemem değil, söyleyemem derken bakın. Ebilmekteki e de var burada. Yani burada bir yeterlik bileşik fiili var. Bakın söyleyebilirimin olumsuzu söyleyemem. Kurallı bileşik fiil burada var. Yardımcı fiille kurulan bileşik fiil var mı? Hissederim bakın. His, isim, etmek, fiil. Yardımcı bakın. Yardımcı fiili ne yapılıyor? Bir isim ve yardımcı fiil birlikte yardımcı fiille kurulan bir bileşik fiil yapmış. Ek eylem geniş zaman çekimi var mı? Evet. Aczimin giryesidir derken bakın buradaki dir işte ek eylemin geniş zaman çekimidir. Hem yapım hem çekim eki almış fiil var mı? Var. Bakın ağlatamam derken bakın ağlamaktan ağlatmak, fiilden fiil yapmak eki, ağlatamam ağlatabilirimin zaten olumsuzudur. Buradaki bakın ağlatamam derken ağlatabilirim aslında bu. O yüzden buradaki M de yine nedir bakın? Birinci tekil kişi fiil çekimidir bakınız o. Birinci tekil kişi ekidir. Yani burada hem birinci tekil kişi eki olan çekim eki var hem de ağlatmak derken ağlamaktan ağlatmak derken yapım eki de var. Ama burada ne yok? Hem iyelik hem hal eki almış sözcük var. Evet. Hem iyelik hem yapım hem çekim eki almış fiil var ama hem iyelik hem hal eki almış olan bir sözcük burada yok. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapım eki almış bir sözcük bulunmamaktadır? Bakalım. Onu buraya getiren güdülerin, bakın getiren dendiğen, getirmekten getiren yapılmış. Belirsiz, belirden bakın belirmek fiilinden belirsiz yapmış bakın. Olduğunu derken de bakın olmaktan olduk yine sıfat fiil eki. Yapım ekleri var. Oraya neden geldiğini söylemekte zorlanıyor derken bakın geldiğini derken geldik, söylemek. Bakın buralarda yine yapım eki alınmış. Devam ediyoruz. Birden daldığı düşüncelerden sıçrayarak kendine geldi bakın.
Daldığı derken bakın dalmaktan daldığı, düşünmek, düşten düşünmek, düşünmekten düşünce, sıçramaktan sıçrayarak bakın yapım eklerini görüyoruz. Örnek olarak veriyorum bakın cümlelerden. Gövdesini kaplayan dehşet dalgası yerini bezdirici bir tedirginliğe bıraktı derken bakın burada kaplamaktan kaplayan mesela, dalmaktan dalga, bezmekten bezdirmek, bezdirmekten bezdirici, tedirginden tedirginlik bakın. Buralarda bakın yapım eklerini yine görüyoruz ama yan, masa, kök, yan kök durumunda zaten, masa kök durumunda dan haleki, biz, biz e, yine bakın haleki, bu da yönelme haleki, çok, burada ek yok, yalın halde, ses, yalın halde, gelmek, yor, du bakın birleşik çekimle iki tane kip gelmiş. Yani herhangi bir şekilde yapım eki yok. Ya yalın durumunda ya da çekim eki almış durumunda. O yüzden cevap D şıkkı. Yukarıda numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Diyor ki birincisi, hem iyelik hem hal eki almış sözcüğe yer verilmiştir. Akşamları köyün yanı başındaki sırta çıkarak uzakta tozlara bulanıp uzanan yolu seyrediyorum. Bakınız. Köyün yanı başı derken bakın köyün başı derken buradaki ı nedir? Bu iyelik. Başında derken de bakın bu da da hal ekidir. O yüzden bakın hem iyelik hem hal eki almış olan başındaki kelimesi burada var. İkinci cümlede yüklem yapım eki almış birleşik çekimli bir fiildir. Bakalım. Bazen tozdan bembeyaz olmuş ve üstüne sepetler denkler sarılmış bir kamyon görünüyor. Bakın görmekten görünmek. Yapım eki almış mı? Almış. Peki birleşik çekimli mi? Evet bakın görünüyordu. İki tane bakın hem yor hem du var. İki tane kip eki aldığı için birleşik çekimli bir fiildir. Ve görünmekten bakın görmekten görünmek olduğu için yapım eki de aldığını görüyoruz. O yüzden bakın bu da doğru. Üçüncü cümlede birleşik yapılı ve birleşik çekimli fiile yer verilmiştir. Bir bataklıkta dizlerini kaldırıp indirerek yürüyen bir insan gibi ileri geri sallanarak yıkılacak gibi olarak ağır ağır ilerliyordu bakın. İleriden ilerlemek fiili yapılmış. İlerlemek fiili bakınız. Birleşik yapılı değildir. Türemiş yapılıdır. Evet birleşik çekimli neden ilerliyordu. Hem yor hem du var. Bakın birleşik çekimli ama birleşik yapılı değil. Yapım eki aldığı için ileri isminden ilerlemek fiili yapılmış. Birleşik yapılı değil, türemiş yapılıdır. O yüzden bakın bu yanlış. Dördüncü cümlede çoğul, iyelik ve hal eki almış sözcük kullanılmıştır. Bu o kadar üzücü bir manzara ki tekniğin en son ifadelerinden biri olan bu makine ile dünyanın bu en ilkel yolunun mücadelesini görmemek için insan gözlerini kapıyor. Bakınız ifadelerinden, buna dikkat, tekniğin ifadelerinden. İfade kök durumunda, ifadeler çoğul eki, tekniğin ifadeleri dediği için bakın çoğul eki, iyelik eki, ifadelerinden bakın bu da hal eki. Gördüğünüz gibi 3 eki birden alan sözcük evet burada var. 5. cümlede hal eki almış bir zamir kullanılmıştır. Bazen koşup yolu avuçlarımla düzeltmek, orayı yol haline getirerek kendi hisseme düşen vazifeyi yapmış olmak istiyorum. Bakınız hal eki almış bir zamir var mı? Evet, bakın orayı diyor. Ora bakın ne yapıyor? Bir mekanın yerine gelen bir zamirdir. Orayı derken bakın orayı, burayı, arabayı, evi. Yani buradaki de bakın belirtme hal ekidir. Evet, hal eki almış bir zamir, ora zamiri burada var. Yanlış olan, söylenemez olan hangisiymiş? İşte C şıkkı. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde altı çizili sözcükteki ım, im eki diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Bakalım. 10 yıl var ayrıyım Kınadağı'ndan. Bakın ayrıyım, ben ayrıyım. Bakın bu ek fiildeki ektir bakın. Ek fiildir bu. Ek fiildeki geniş zaman eki. Ek fiilin geniş zaman çekimidir o. Garibim bana kerem diyorlar. Garibim bakın. Garibim bana kerem diyorlar. Ben garibim. Bakınız yine ek fiil bakın bu da. Bu da ek fiil. Devam ediyoruz. Gönlümü çekse de yarın hayali bakın. Gönlüm benim gönlüm dediği için bakın buradaki iyelik ekidir bakınız. Aşmaya kudretim yetmez cibali bakın. Kudret benim kudretim. Bakın yine burada da iyelik ekidir. Yolcuyum bir kuru yaprak misali bakın. Ben yolcuyum diyor. Yine bakın ek fiil olarak kullanılmış bakın burada. O yüzden farklı bir görevde kullanılanlar hangisi bakın 3 ve 4. Çünkü bunlar iyelik, diğerleri ek fiil olarak kullanılmış. O yüzden cevabımız 3, 4. Farklı olan bu ikisi. Diğer üçünden farklı. Yukarıdaki dizelerde altı çizili sözcükler yapı bakımından ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Bakınız altı çizili kelimeler belli. Burada bakın bugün bakın iki kelime, bir az iki kelime. Yani bunlar birleşik. 1 ile 3 ne yapar? Eşleşir. Sakinleşir derken bakın sakinden sakinleşmek yapım eki. Coşmaktan coşkun yine yapım eki. O yüzden bakın bunlar da nedir? Bunlar da türemiştir. Ama evlat kelimesi kök, lar çoğul eki, ım, iyelik eki. Yani bu da basittir. 1 ve 3 birleşik, 4 ve 5 türemiş, 2 ise basittir. Dışta kalıyor, eşleştirilmiyor. O yüzden cevap 2 yani B şıkkı olacak.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu belirten bir ek almamıştır? Bakınız. Bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu belirten ek nedir? İyelik, aitlik ekidir. Hangisinde diyor iyelik, aitlik eki yoktur diye soruyor aslında. Harman sonunda ambarlarını zahire ile doldurup kilerlerine, pastırmalarını, avlularına, odunlarını istif eden halk. Bakın. Ambarları, kimin ambarları? Onların, halkın ambarları. Kimin odunları? Halkın, onların odunları. Bakın buradaki ı'lar nedir? Bunlar iyelik eki. Yani bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu belirten ektir. Hükümet konağı altındaki sıra kahveleri toplanır, gevezelik ederek kışı tasasızca karşılardı. Bacaların boğula tıkana tüttüğü kazanların, taşa köpüre kaynadığı, evlerin sucuk dizileriyle çepeçevre donandığı bu gürültülü telaşlı günlerin arkasından ortalığa güz yağmurlarıyla başlayan derin bir uyuşukluk çökerdi. Bakın güz yağmurları derken bakın belirtisiz isim tamlaması. Yani burada yine bir iyelik eki var. Bacaların tüttüğü derken bakın bacaların ilgi tüttüğü derken iyeliği de görüyoruz. O yüzden bakın burada iyelik var, burada iyelik var, burada iyelik var, burada iyelik var ama telaşlı günlerin derken bakın burada herhangi bir şekilde bakın telaşlı günlerin arkasından, yani günlerin arkası. Bakın buradaki nedir? Günlerin derken bu ilgi ekidir. Yani bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu belirten bir ek, yani iyelik eki değil ilgi ekidir. O yüzden bakın 4'teki iyelik olmadığı için cevabımız 4, yani D şıkkı.